Hanım kız bunu kim toplamış?
Biz
İki, iki kişi yoksa bir kişi?
bir kişi.
Sen adın nedir?
Mizgin beş Mayıs'a kadar gitmeyip e, anneme güzel bir hediye almayı düşünüyorum. Çünkü hani e, annem sonuçta köy yeri, bari köyden falan hayat görmedi, bari benden biraz umut görüp sevinsin diye. sekizinci sınıfa gidiyorum. Ben anneme mutfak robotu almak istiyorum. Çünkü hani annem hani köy yeri ya, kimse bu köy yerinde mesela rahat oturamıyor, rahat duramıyor. İşte hani istediğini elde edemiyor. Ee, işte ondan anneme o hediye almak istiyorum.
Günde kaç kilo topluyorsun?
Ee, ben bir kere elli sekiz topladım. Ee, zaten bu ikinci günüm, daha fazla toplamayı düşünüyorum.
Kaç lira almıştın?
kırk bir. on beş Mayıs'a kadar ben hani okula gitmeyi düşünmüyorum ama biliyorum okuyarak da aileme katkı sağlayabilirim ama hani annem için buna katlanmam lazım. Hani ileride yaşım büyüdüğünde, ayrıldığımda veya bir şey olduğunda annem ona bakarak beni hatırlasın.